Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün fıkhi bir sorunun cevabıyla karşınızdayım. Fıkhi soru aslında ilmihallerde de cevabı bulunabilecek bir konu ama ben o konuyu es geçmedim, es geçmemeye çalıştım. Hem soru soran e, insanımıza, bana bu soruyu tevcih eden izleyiciye saygımın gereği, hem de aynı zamanda farklı bir hususa işaret edeceğim ilmihallerde bulamayacağınız, onun için bu soruya cevap vermeyi istedim. Ee, soru şu: gece kalkamıyorum ve yatsı namazını iki üç gibi kılıyorum diyor. Yani yatsı namazını kılmadan yatıyor, gece ikide üçte kalkıyor ve yatsı namazını kılıyor. Yatsı namazının ötesinde teheccüdümü de kılıyorum kalktığımda, Kur'an'ımı da okuyorum. Bu makul mü diyor, bu olabilir mi diye bir e, soruda bulunuyor izleyicimiz. Evet, yatsı namazının vakti akşam namazının bitmesiyle başlar. Tan yerinin ağarmaya başlamasıyla e, biter. Kaba bir hesaplama yapacak olursak, tamamıyla bu rakamları e, gelişi güzel kullanıyorum ama toplumda da şu anda karşılığı var. Yani şu yaşamış olduğumuz zaman dilimi itibariyle. Diyelim ki saat sekizde yatsı ezanı okunuyor. Akşam namazı vakti çıkıyor. sekizde kılınmaya başlayabilirsiniz yatsı namazını. altıda imsak kesiliyor. altıya kadar bunun vakti var demektir. yedide de zaten güneş doğuyor. Dolayısıyla akşam sekiz ile sabah altı arası yatsı namazının vaktidir. Bu zaman dilimi içerisinde ne zaman kılarsanız kılın yatsı namazı kılmış olursunuz. Vaktinde eda etmiş olursunuz. Bazı ulema Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamalarından hareketle vaktin evvelinde kılmanın faziletli olduğunu söylerler. Yine bazıları da bazen Allah Resulü'nün böyle yapmasından hareketle yatsı namazını kılmadan yatıp işte gece e, teheccüdle birleştirme burada anlatıldığı gibi, nitekim ona ait örnekleri de çok nadir de olsa biz biliyoruz, onun daha faziletli olduğunu söyler. Çünkü yatsı namazı farz bir namazın zorunluluğu belki teheccüd gibi nafile bir namazı da insanı zorluyor düşüncesiyle bunu söylemiş olabilirler. Pekala, sonuç sekiz ila altı arasında akşam namazının vaktinin çıkmasıyla imsak vaktinin girmesi arasına kadar olan süreçte efendim yatsı namazı kılınır, bitti. Bu eda edilmiş olur eğer bu zaman süreci içerisinde kılınırsa. Pekala, ilmihallerde bulamayacağımız dediğiniz husus nedir derseniz o da şudur. Sosyal hayat şartlarının değişikliği. on dört asır öncesine gidelim. Mekke ve Medine toplumunun içerisinde bir fert olalım. Tarım toplumu şartlara hakim. İslam öncesi Arap toplumunun kültürünün bayağı yoğun bir şekilde yani ekonomik hayata, kültürel hayata yansımış olduğu bir zeminde yaşıyoruz. Elektrik yok. İşte insanların geçim vasıtaları meydanda, çalışma şartları meydanda, savaşlar oluyor, çapulculuklar oluyor vesaire vesaire. Gidin bu döneme.
Şimdi o günkü şartlar itibariyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne yapıyor? Yatsı namazını vaktin evvelinde kılıyor. Arkasından yatsı namazından sonra konuşmayı kerih görürdü diye bir hadis de var. Biz bazılarının rivayet ettiği. Yatsı namazından sonra hiç konuşmadan içeriye giriyor, odasına, hane-i saadetine ve dinlenmeye duruyor. Gecenin belli bir vakte üçte biri geçtikten sonra kalkıyor, teheccüdünü kılıyor uzun bir müddet, arkasından Kur'an-ı Kerim'ini okuyor, Rabbisine dua dua yalvarıyor, ibadet-i taatını yapıyor. Tabii mukim olduğu zamanlarda. Arkasından sonra tekrar biraz uzanıyor, işte fecir vakti oluyor, kalkıyor, ezan okunduğu zaman da yani sabah namazı vakti girdikten sonra da sabah namazını eda ediyor. Ama bizim zamanımıza bakınca, içinde yaşamış olduğumuz şartlara bakınca biz tarım toplumu şartlarında yaşamıyoruz ki. Biz sanayi toplumu, hatta bilgi toplumu şartlarında yaşıyoruz. Küçücük on bin nüfusu şehirlerde, Mekke'sinde, Medine'sinde yaşamıyoruz. Büyük büyük New York'ta, New Jersey'de, ne bileyim İstanbul'da, işte Pakistan'da, İslamabad'da ve benzeri yerlerde yaşıyoruz. Çalışan bir memursunuz diyelim, söz gelimi diyorum. Sabah sekiz, akşam beş. Evinize o büyük trafik koşulları içerisinde büyük şehirlerde evinize gelişiniz zaten oldukça uzun zaman alıyor. Sonra ailenizle birlikte oturacaksınız, yemek yemek yiyeceksiniz. Sonra efendim belki arkadaşlarla beraber olacaksınız. Böyle kaliteli ve nitelikli zaman geçireceğiniz zamanlar olacak eşinizle, dostunuzla. Yani biz hiçbir zaman için saat sekizde Efendimiz'de olduğu gibi yatamıyoruz. Zaten hayat belki bazılarımız için yeni başlıyor o dönemde. Dolayısıyla hayat şartlarının değişmesini de hem sosyal anlamda hem kültürel anlamda hem ekonomik anlamda bu meselelere mutlaka tesiri olacaktır. Dolayısıyla insanlar efendim ibadet-i taatlarını, namaz vakitleri değişmiyor. Onda bir problem yok. sekizde işte sabahleyin altı arasında. İnsanlar bu sabahla sekiz altı arasında kendi hayat şartlarına göre yatsı namazını kılabileceği vakti ayarlayabilirler. Hele hele farklı şartlarda yaşıyorlar ise. Bir de seyircimizin ifade ettiği şey var. Ne diyor? Gece kalkıyorum bir de teheccüd kılıyorum diyor. Ne kadar güzel bir şey. Bir de Kur'an-ı Kerim'i de okuyorum diyor. Yani yatsı namazının ilk başta söylediğim şey, yatsı namazını evvelinde kılmayıp, vaktin evvelinde, ne bileyim geciktirerek kılması, son tahlilde bunun teheccüd namazı kılmasına da, Kur'an okumasına da vesile oluyorsa, ekstra ibadet yapmalarına vesile oluyorsa, bu ne kadar güzel bir şeydir. Bu ne kadar takdire şayan bir harekettir. Dolayısıyla herkes kendi şartlarına göre, kendi uyku durumuna göre, kendi uykusunun ağırlığına, hafifliğine göre e, veyahut da gündelik programına göre yatsı namazının vaktini ayarlayabilir. Bu izleyicimizin sormuş olduğu soruda e, dediği şekilde, dediği şartlar içerisinde namaz kılmasında tabii ki hiçbir mahsur yoktur. Bana şöyle sormuş, is that okay demiş. Yes, it's okay. Hepinize çok teşekkür ediyorum.